En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da koronavirüs önlemlerinin tamamen kaldırılması tartışılıyor. Almanya Hekimler Birliği Başkanı artık gerek kalmadığını belirterek tüm pandemi kısıtlamalarının iptal edilmesini istedi. Detayları birazdan paylaşacağız. Yine Almanya'da milyonlarca sürücünün merakla beklediği trafik cezalarına yüzde yüze yakın zam öngören uygulama yürürlüğe giriyor. Hangi ihlalin cezası ne kadar oldu birazdan detaylıca sizinle paylaşacağız. Avusturya'nın yeni başbakanı göreve başladı. Belçika'da ilginç bir tartışma var. Haftalık çalışma gününün dörde düşürülmesi tartışılıyor. Yine bu konuların detaylarını da birazdan sizinle paylaşacağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da aşılama oranlarında sayı her geçen gün artarken ülkelerde pandemi nedeniyle alınan sert tedbirleri kaldırmaya devam ediyor. Norveç ve Danimarka bu yönde adımları atan ilk ülkeler oldular. Her iki ülkenin de aldığı bu karar Avrupa'daki diğer ülkeleri de harekete geçirdi. Almanya Hekimler Birliği Başkanı Andreas Gassen artık gerek kalmadığını belirterek tüm pandemi kısıtlamalarının iptal edilmesini istedi. Gassen Danimarka'yı örnek gösterdi. Önlemlerin kaldırılmasına rağmen ülkede vaka sayılarının ciddi oranda değişmediğini öne sürdü. Detayları izliyoruz.
Almanya'da koronavirüs önlemlerinin kaldırılması ile ilgili çağrılar artıyor. Almanya Hekimler Birliği Başkanı Andreas Gassen artık gerek kalmadığını belirterek tüm pandemi kısıtlamalarının iptal edilmesini istedi.
Dänemark hat die Lockerung beschlossen, da waren die bei fünfundsiebzig Prozent. Die haben jetzt noch ein bisschen mehr, aber die haben diese Lockerung beschlossen bei einem Impfgrad von fünfundsiebzig Prozent.
Almanya'nın yaşamın tüm alanlarında kısıtlamalara son veren Danimarka'yı örnek alması gerektiğini belirten Gassen, eğer Danimarkalılar üstesinden gelebiliyorsa biz de gelebiliriz ifadelerini kullandı. Aşılama kampanyasında yüzde yetmiş üç seviyesine gelen Danimarka'nın on Eylül'den itibaren kısıtlamaları kaldırmış olduğuna ve vakalarda fazla bir artış olmadığına dikkat çeken Gassen şu ifadeleri kullandı. Almanya'da da durum aynısı, hatta aşılama kampanyasında yeni rakamlara göre daha önde. Bu nedenle kısıtlamalara artık gerek yoktur. Resmi kısıtlamalar yerine insanların kendi sorumluluğuna bakması daha anlamlı. Maske ve sosyal mesafeye tamam, fakat zorunlu olmamalı.
Diğer yandan Almanya'da aşıya rağmen kliniklerin yoğun bakım istasyonlarında tedavi gören koronavirüslü hasta sayısında artış olduğu bildirildi. Ağustos ortalarından Eylül ayı başına kadar bin yüz seksen altı yoğun bakım hastasından yüz on dokuzunun aşılı olduğu belirtilen Sağlık Bakanlığı açıklamasında aşılanan kişi sayısında artış yaşandıkça oranlarda da yükselme olduğu vurgulandı. Almanya'da on bir Ekim itibariyle iki doz aşısını olan vatandaşların oranının yüzde altmış iki nokta ikiye ulaştığı kaydedildi.
Avusturya'da hakkında yolsuzluk soruşturması başlatılan Sebastian Kurz'un başbakanlıktan istifa etmesinin ardından eski Dışişleri Bakanı Alexander Schallenberg yemin ederek görevine başladı. Schallenberg'den boşalan Avusturya Dışişleri Bakanlığı koltuğuna ise Türkiye doğumlu Linhart geçti.
Sind Nachrichten, die ich so definitiv nicht noch einmal formulieren würde. Aber ich
Avusturya'da hakkında yolsuzluk soruşturması başlatılan Sebastian Kurz'un başbakanlıktan istifa etmesinin ardından yeni başbakan belli oldu. Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen tarafından başbakan olarak atanan eski Dışişleri Bakanı Alexander Schallenberg ve Türkiye doğumlu yeni Dışişleri Bakanı Michael Linhart, Cumhurbaşkanlığındaki törende yemin etti.
Zeiten, sondern gerade auch in herausfordernden Zeiten. Mein gesamtes berufliches Leben hindurch
Van der Bellen törende yaptığı konuşmada söz konusu atamaların ardından beklentinin koalisyon hükümetinin çalışmalarına odaklanması yönünde olduğunu ifade ederek yeniden şekillendirilen hükümete halkın siyasete güvenini tesis etmek için büyük sorumluluk düştüğünü dile getirdi.
alles daran setzen, um entstandene Gräben zuzuschütten.
Dışişleri Bakanlığı'na getirilen ve bu bakanlıkta daha önce de çeşitli görevlerde bulunan Ankara doğumlu Linhart, son olarak Avusturya'nın Paris Büyükelçisi olarak görev yapıyordu. Bu atamalarla uzun yıllar Dışişleri Bakanlığı'nda üst düzey görevler üstlenmiş iki diplomat ülkenin yönetim merkezindeki iki kritik noktaya gelmiş oldu.
Almanya'da milyonlarca sürücünün merakla beklediği yeni trafik cezaları ile ilgili uygulama netleşti. Almanya Eyaletler Meclisi'nin aldığı son karara göre trafik ihlallerinde cezalar neredeyse yüzde yüze yakın artırıldı. Şehir içi ve otoyollarda belirlenen hız sınırının aşılmasıyla kurtarma şeridini açmayanların maruz kalacağı cezalarda cep yakacak. Şimdi gelin hangi ihlal için ne kadar ceza belirlendiği onlara detaylıca bakalım.
Almanya Eyaletler Meclisi'nin aldığı son karara göre hız sınırını aşanlarla yanlış park edenlere verilecek olan cezalar artırıldı. Ancak ehliyetlere el koyma şartlarında bir değişiklik yapılmadı. Karar Ulaştırma Bakanlığı'nın yayımlayacağı genelgeden üç hafta sonra yürürlüğe girecek. Almanya'daki yeni trafik cezaları uygulamasına göre yerleşim yeri ve şehir dışı hız sınırlarını aşanlar en az yüzde yüz daha fazla ceza ödeyecek.
Yeni belirlenen cezalara göre yerleşim yerlerinde hız sınırını on kilometreden fazla aşanlar bundan sonra yirmi beş avro yerine elli avro ceza ödeyecek. Yerleşim yeri hız sınırını otuz kilometre aşanlarsa yüz avro yerine iki yüz altmış avro ödeyecek. Hız sınırının kırk kilometreyi aşması durumundaysa dört yüz avro ceza ödenecek. Yerleşim alanları dışında hız sınırını on kilometre aşmanın cezası da yirmi avrodan kırk avroya çıkarıldı. Hız sınırının yirmi kilometreden fazla aşılması durumundaysa en az yüz avro ceza kesilecek. Trafik sıkışıklığında kurtarma şeridini açmayanlar iki yüz avro ceza ödeyecek. Ek olarak iki ceza puanı alacak ve ehliyetlerine bir ay el konulacak. Aynı şekilde kurtarma şeridinden gidenler de en az iki yüz kırk avro ceza ödeyecek, iki ceza puanı alacak ve ehliyetlerine bir ay el konulacak. Durma ya da park yasağı olan yerlerde park edenler yirmi beş avro ceza ödeyecek. Park süresi uzadıkça cezalar da katlanacak. Ambulans, itfaiye ve polis araçlarının giriş ve çıkışını engelleyecek şekilde park edenler yüz avro ceza ödeyecek. Aynı şekilde yaya ve bisiklet yolunu engelleyenler de seksen avro ödeyecek. Bu kişiler ayrıca bir ceza puanı alacak.
Evet, gerçekten bundan sonra Almanya'da trafik cezaları cep yakacak. Biz de buradan kurallara uyma çağrısında bulunalım. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'da yaşlı bakımları ile ilgili hükümet kesenin ağzını açıyor. Alman resmi gazetede yayınlanan Sağlık Hizmetlerini Geliştirme Reformu Yasası'na göre iki bin yirmi iki yılından itibaren bakım sigortasının finansmanı için federal düzeyde bir milyar euro kaynak ayrılacak. Yeni uygulama bekar çalışanlar içinse ek vergi yükü anlamına gelecek.
Frau Bundeskanzlerin, in der letzten Woche reiste ich mit einer Delegation.
Almanya'da başbakanlık görevine veda etmeye hazırlanan Angela Merkel liderliğinde hükümet bakıma muhtaç olanlara daha fazla maddi yardım yapılması, sağlık ve bakım personelinin aylıklarının artırılması ve bakım evinde kişilerin payına düşen katkı payının düşürülmesine hazırlanıyor. Alman resmi gazetede yayınlanan Sağlık Hizmetlerini Geliştirme Reformu yasasına göre iki bin yirmi iki yılından itibaren bakım sigortasının finansmanı için federal düzeyde bir milyar avro kaynak ayrılacak. Ayrıca bakım sigortası kesintisi çocuksuz olan sigortalılar için artacak. Buna göre yirmi üç yaş ve üzerinde olan sigortalılardan çocuksuz olanlar bakım sigortası primine ek olarak yatırdıkları katkı payı sıfır virgül bir puan artırılacak. Böylece çocuksuz çalışanlara uygulanan yüzde sıfır virgül yirmi beşlik ek katkı payıyla aidat oranı toplamda yüzde üç virgül otuz seviyesine çıkıyor.
Bakım alanında planlanan değişiklikler kapsamında bakıma muhtaç olanlara daha fazla maddi yardım yapılması, sağlık ve bakım personelinin aylıklarının artırılması ve bakım evinde kişilerin payına düşen katkı payının düşürülmesi hedefleniyor. Şimdi sıra kamuoyuna verilen bu sözlerin yerine getirilmesine geldi. Federal Alman İstatistik Dairesi'nin verilerine göre iki bin on dokuz yılı itibarıyla Almanya'da dört virgül bir milyon insan bakıma muhtaç durumda. Önceki yıla göre bakım ihtiyacı olanların sayısı yüzde yirmi bir yani yedi yüz on bin kişi arttı.
Geçiyoruz Belçika'ya. Belçika'da son dönemde ilginç bir tartışma ülke gündeminde yer alıyor. Belçika Federal Hükümeti haftalık çalışma gününün beşten dörde düşürülmesi için yapılan teklifi ele alacak. Hükümet haftalık çalışma saatinin dört güne yayılmasını görüşecek. Ancak Belçika'da sendikalar bu da yetmez diyor. Sendika temsilcileri sadece çalışma günlerinin değil, çalışanların iş saatlerinin de düşürülmesini istiyor.
Belçika Federal Hükümeti haftalık çalışma gününün beşten dörde düşürülmesi için yapılan teklifi ele alacak. Liberal görüşlü siyasetçiler ve milletvekilleri tarafından yapılan teklif, haftalık çalışma saatinin değişmemesini ancak gün sayısının düşürülmesini öngörüyor. Teklifte sektöre göre otuz sekiz veya kırk olan haftalık çalışma saatinin dört güne yayılması isteniyor. Liberallerin teklifi birçok siyasi parti tarafından destekleniyor. Belçika'nın Flaman bölgesindeki Yeşiller Partisi'nin başkanı Meryem Almacı, dört çalışma günü önerisine desteğini dile getirdi.
En om daar dag na dag aan te werken. En binnenkort gaan wij bij minister Peters op bezoek om een van onze werkstukken aan hem voor te leggen. En iets later, daarna nog één, rond werkbaar werk en rond
Almacı basına yaptığı açıklamada, prensipte bu önerinin çalışanların özgürlüğü bakımından iyi olduğunu düşünüyoruz ama tabii karar çalışana bırakılmalı dedi. Yeşiller Partisi ayrıca bir karara varılmadan önce sendikalar ve işverenler dahil tüm sosyal ortakların görüşlerinin alınmasını istedi. Sosyalist sendikalarsa öneriye karşı çıktı. Sendika temsilcileri sadece çalışma günlerini değil, çalışanların iş saatlerinin genel olarak düşürülmesi gerektiğini savundu.
Alles beginnt, stimmt, bleiben wichtig, auch in einer hochautomatisierten Produktion.
Federal hükümetin teklifin hangi sektörlerde uygulanabileceğini gelecek hafta ele alması bekleniyor.
Doğu Türkistan'da insanlık dışı uygulamalara maruz kalan Uygur Türklerinin zulmün durdurulması yönündeki çağrıları sürüyor. Doğu Türkistanlılar bu yıl Saraybosna'da buluştu. Kardeşlik buluşması ve Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası'nda bir araya gelen Doğu Türkistanlılar, dünyanın Çin'in Uygurlara uyguladığı soykırıma artık dur diyebilmesi gerektiğini vurguladılar.
Doğu Türkistanlılar, Dünya Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması'yla Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası çerçevesinde bu yıl Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da bir araya geldi. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı Murat İleri ile Balkanlar Bölge Başkanı Edin Salkoviç de Doğu Türkistanlıların buluşmasına katılarak birer konuşma yaptı.
İ G M G Genel Başkan Yardımcısı Murat İleri, asrın en büyük mezalimlerinden birinin yaşandığı, adeta açık hava hapishanesine dönüştürülen Doğu Türkistan'la zulüm durdurulana kadar dayanışma içinde olacaklarını ve bu zulmü her zaman seslendireceklerini bildirdi.
Asimilasyon politikalarına boyun
Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan, "Dünya artık Çin'in soykırımına dur diyebilmeli" dedi.
Meclisinde olsun her yerde ciddi bir şekilde gündeme geliyor. Şu an Çin'le ilgili herhangi bir ülkeyle olan bütün ikili ilişkilerde de e, mutlaka Doğu Türkistan meselesi geçiyor. Bu demek ki Doğu Türkistan'da olan bütün yetmiş iki senedir esaret süreci içerisinde gerçekleşmekte olan, devam eden bu soykırım, asimilasyon, e, kapsamlı bir e, soykırım diyebiliriz. E, Bu çerçevede olan bu zulmün e, şu an
Eziyet çekiyorlar. yirmi birinci yüzyılda bir soykırım devam ediyorlar. Şimdi bunları biz dünyaya bildirmek, dünyaya harekete geçirmek, dünyanın da bu soykırımı durdurması gerekliliğini hakkında çalışmalar yürütüyoruz.
Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa da Çin Komünist yönetiminin Uygurlara yaptığı soykırımının akıl almaz etkileri ve bu soykırım karşısında dünya kamuoyunun tepkisini gündeme getirdi.
Ee, boşuna bu soykırım karşısında Birleşmiş Milletler'de Çin'e karşı
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.